Merhaba İkizler Burçları. Bugün yol açılımı yapacağım. Mesele nedir? Geçmişte bu konuyla ilgili ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz, nasıl görülmüştünüz? Gelecekte bunlar ne şekilde olacak? Bu konulara bakmış olacağız. Evet, bakalım. Şimdi mesele belki de bir kadın olabilir, bir kadınla olan iletişiminiz, paylaşımınız e, olabilir. Onun haricinde tabii ki e, sevgimizi, ilgimizi göstermeyle ilgili bir problem yaşıyor olabiliriz. E, sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri ne kendimizden itmeliyiz ne de onları boğmalıyız. E, her ikisini de yapmadığımızdan emin olmalıyız diyor. Yani burada belki de yani sevdiğinizi ya da çok önemli olduğunu hani göstermek istiyorsunuz ama bunu ne şekilde yapacağınızı bilemiyorsunuz mesela. Mesele bu olabilir. Ya da bir korkunuz var, bunun üzerine gitmek konusunda bazı endişeleriniz var. Ama kupa kraliçesi çıkmışsa ya korkularınızın üzerine gidin, cesaretli olun, cesur olun ya da burada destekleyici, ılımlı olun diyen bir karttır aynı zamanda. Burada tereddüt etmenize gerek yok diyor. Her zaman davrandığınız gibi davranmayın. Daha cesur, daha atak olmalısınız diyor Kupa Kraliçesi. Şimdi geçmişte ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz, nasıl görünmüştünüz acaba? Önce ona bakalım. Şimdi belki de bakın hani bu kadınla ilgili olabilir. Belki de ani bir gelişme olmuş olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir gelişme olmuş olabilir. Kendiniz gayet e, huzurlu, emin, e, güvende hissediyordunuz belki de. Ama bir anda mesela bir iletişim e, kopmuş olabilir, kesilmiş olabilir ya da birdenbire ayrı düşmüş olabilirsiniz bu kişiyle. Bir ayrılık yaşanmış olabilir. Yani bundan kaynaklı yani kendinizi biraz kötü hissetmiş olabilirsiniz ve ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette hissedebilirsiniz kendinizi. Ama sonuç olarak yıkılan kule diyor ki burada akışta kalın. Burada telafi edilmeyecek bir şey yok, korkulacak bir şey yok. Yani burada belki de bir fırsatla da karşılaşmış olabilirsiniz. Hani ayrılmış bile olsanız belki de birbiriniz için ne kadar önemli olduğunuzu fark edeceksiniz zaman içerisinde ve bunu telafi edebilecek bazı fırsatlarla da yine karşılaşabilirsiniz diyor yıkılan kule. Aynı zamanda bakın sizin geçmişte yapmış olduğunuz bazı şeyler de sizin işinize yaramış da olabilir. Yani çok fazla çaba sarf etmişsinizdir, çok gayret sarf etmişsinizdir. Ondan dolayı artık bunun rahatlığını yaşadığınız bir dönem de olmuş olabilir. Yani burada bu ani gelişme e, neticesinde yani belki de sizin e, bazı hatalarınızın olamayacağını, yani sizden beklenmeyecek bir şey olacağı olduğunu e, belki de düşünmüş olabilir e, bu konuyla ilgili olan kişiler ya da burada Kupa Kraliçesi diye bahsettiğim kişi. Yani ondan dolayı bir rahatlık, hani tahsilat zamanı diyen bir karttır zaten. Geçmişte doğru adımlar attınız, olması gerekenleri olması gerektiği gibi yaptınız. Yani şu anda artık rahat edeceksiniz ne olursa olsun diyor Tılsım dokuzlusu. Ne şekilde görülmüşsünüz'e baktığımızda biraz üzgün görülmüş olabilirsiniz. Yani sevdiğiniz bir şey geride kalmış, bitir, yitirmişsiniz, kaybetmişsiniz, bir fırsatı kaçırmışsınız belki de. Yani bunlardan kaynaklı bir üzüntü yaşadığınız görülüyor ama biraz e, olumsuz bakış açısına sahip olduğunuz da görülüyor olabilir burada. Yani siz yıkılan kupalara bakıyorsunuz. Halbuki her şeyi kaybetmediniz siz. Buna odaklı olmalısınız ya da size ait olan şey kaybedilemez ki, sizden alınamaz ki. Demek ki size ait değilmiş. Yani bu şekilde bir düşünce içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor kupa beşlisi. Yani burada dolu iki kupa var. Yani bitti diye düşünüyorsanız bile işte bir ayrılık durumu söz konusuysa ya da çok sevdiğiniz, keyif aldığınız bir konu hayatınızda bitti, artık onunla meşgul olamayacaksınız vesaire. Böyle bir durumsa bile yani bu dolu iki kupayla bunun henüz bitmediğini de anlayabiliriz elbette, o şekilde de yorumlayabiliriz. Daha yaşanması gereken şeyler var şeklinde. Onun haricinde tabii ki yani sizin sahip olduğunuz şeyler var yine ya da kişiler var hayatınızda sizi mutlu edecek. Bunlara odaklı olmalısınız, onlara bakmalısınız. Yani bir süreliğine tabii daha azıyla yetinmeniz gerekiyor olabilir. Biraz sabır göstermeniz de gerekiyor olabilir. Ama sonuç olarak bu sürecin yaşanması gerektiğini ve sizin de bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. Gelelim gelecek kartlarına. Yine aynı şekilde ne düşünüyorsunuz, ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve ne şekilde görüleceksiniz de ilgili. Şimdi burada biraz belki de kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Biraz endişeli, korkulu hissedebilirsiniz. Joker kartı çıkmış. Ne hissedeceğiniz hanesinde. Ama burada gereğinden fazla gerilmişsiniz diyor Joker kartı. Tamam, burada ufak tefek bazı riskler olabilir. Siz yine etraflıca düşünün, acele etmeyin. Ama e, bu kesinlikle sizin e, için güzel bir tecrübe olacak. Yani mutlaka bunu başlatın diyor. Yani çünkü burada adım da atmayabilirsiniz. O zaman bir hiç olarak kalır. Ama sonuç olarak burada siz her ne kadar yeterince bilgiye, güce, kontrole sahip olamadığınızı düşünüyor bile olsanız burada Bazen bunların bir öneminin olmayacağını söylüyor. İnançla kararımızı verip adımımızı atmamız gerektiğini söylüyor Joker kartı. Burada yeni şeyler öğreneceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Güzel bir yolculuk olacak diyor. Neşelenin diyor biraz. Yani bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun. E, tabi burada aynı zamanda zaferin kartını görüyoruz bakın. Yani siz e, tam da kafanızdaki e, şeyleri hayata geçirmiş olmaktan kaynaklı e, kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Burada bir özgüven artışı söz konusu olabilir. Bir girişimi tam istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız. Aldığınız bir kararı e, kim ne derse desin e, uygularsınız. Bunlardan kaynaklı olabilir. Siz önemli bir şey başardınız. Kendinizi te- e, tebrik etmeyi ihmal etmeyin diyor değnek altılısı. Ama tabii burada biraz da kendimizi yalnız hissederiz. Belki de hani bizi alkışlayanlar yoktur çevremizde ya da aradığımız desteği tam olarak da bulamamışızdır. Fakat burada itibarın artması da söz konusudur. Sadece burada biz farkında değilizdir. Bize söylenmemiş olabilir ya da henüz bizi anlamamış olabilirler. Biraz zamana ihtiyaçları olabilir. Hani bunlarla ilgilenmeyin. Yani size bunlar olumlu şeyler söylenmemiş bile olsa ne olursa olsun burada size olan saygı arttı. Merak etmeyin diyor değnek altılısı. Ne şekilde görüneceksinize geldiğimizde sizi gayet mutlu, memnun görüyoruz. Burada tabii ki bir duygusal tatmin yaşayacağımızı söylüyor. Belki de işte bu ruh halinden, kupa beşlisinde bahsettiğimiz ruh halinden kısa bir süre içerisinde çıkacak da olabilirsiniz. Tabii burada bu duygusal tatmin belki de ne kadar sevildiğimizi e, duyacağız. E, çok önem verdiğimiz, sevdiğimiz kişilerden. Ama burada işte değnek altılısında belki de sizin özellikle aradığınız, e, istediğiniz e, bir kişinin takdiridir. Onu belki de e, göremeyeceğiniz için e, orada kendinizi biraz yalnız e, ya da desteklenmiyor hissediyor olabilirsiniz. E, çünkü burada gayet size mutlu, memnun görüyoruz elbette e, ve bunu gösterdiğinizi de görüyoruz. Ama tabii buradaki tavsiye konusu bazen farkında olmadan yargılayıcı, suçlayıcı, aşırı kontrolcü olabiliriz. O yüzden bu konuda kendimizi biraz kontrol etmemiz gerektiğini söylüyor. Daha anlayışlı, daha esnek yaklaşmalıyız çevremizdeki bu sevdiğimiz kişilere ki hani buradaki bu uyumlu sevgi konusundaki bu güvende olma hali sürüp gitsin. Tabi burada bazı kişilerle ilgili de olmayabilir. Burada bir konu da söz konusu olabilir. Yani çok hoşlandığımız, keyif aldığımız bir konuyla vakit geçiririz ve bundan kaynaklı bir duygusal tatmin yaşarız mesela. Yani bu konuyla da ilgili olabilir ve tavsiye konusu da yine o konuyla da ilgili tabii ki geçerli. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.